Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden 16 Kasım Çarşamba. Amerika Birleşik Devletleri'nde, TÜFE'den sonra üfenin de beklentilerin altında kalması ile tahvil faizleri gevşerken Wall Street'te dün %0,21,5 arası yükselişler yaşandı. Fakat akşam saatlerinde Rusya'dan fırlatıldığı iddia edilen bir füzenin NATO üyesi Polonya topraklarına düşmesi ve iki sivilin hayatını kaybetmesi sonrasında jeopolitik tansiyon yeniden arttı. NATO, Brüksel'de acil toplantı çağrıları yaparken ABD Başkanı Biden ise füzelerin Rusya'dan fırlatılmamış olabileceğini söyledi. ABD vadelileri bu sabah hafif negatif tarafta denge arıyor. Asya'da ise genel olarak zayıf bir görünüm var. Biz de yatay açılış bekliyoruz. Türk lirası ve dolar bazında kısa sürede yaşanan güçlü ralli ve önemli dirençlere gelinmesi nedeniyle BIST'te gün içi volatilite artıyor. Ek olarak kısa vadeli teknik göstergelerde de aşırı alım sinyalleri artıyor. Buna karşın, ana yükseliş eğilimi tarihi hacimlerle devam ettiğinden henüz belirgin bir zayıflıktan bahsedemeyiz. Bu dönemde yakın destekler takip edilerek ve stop seviyeleri sürekli güncellenerek pozisyonlar sürdürülebilir. BIST 100 endeksinde takip edilmesi gereken destekler 4600, 4530 ve 4450, dirençler 4690, 4740 ve 4800 seviyeleri. Türkiye 5 yıl vadeli CDS primleri güne 557 baz puanda başlıyor. İçeride Ekim ayı konut satışları ve konut fiyatları endeksi açıklanacak. İngiltere'de TÜFE'nin aylık %1,8 gibi yüksek bir artış kaydetmesi ve yıllık TÜFE'nin %10,1'den %10,7'ye yükselmesi bekleniyor. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey ise 17.15'te İngiliz parlamentosuna konuşacak. ABD'de perakende satışlar, sanayi üretimi ve kapasite kullanımı izlenecek. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde, Fed yöneticilerinden Williams, Waller ve Barr konuşacak. G20 Liderler Zirvesi ise Endonezya'da devam ediyor. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.